Günaydın arkadaşlar. Ben üç yıldır elektrikli araç kullanıcısıyım. Adım Behçet Kardeş, eczacıyım. üç yıl önce go-e şarj cihazını aldım. Abdülkadir Bey'le iletişime geçtim. Bir arkadaşlar tavsiyesi üzerine almıştım. Ee, Abdülkadir'le beraber üç yıldır arabamı devamlı go-e ile şarj ediyorum. Çok şükür bugüne kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Daha sonra Skyway'i sattım. Aşağı yukarı dört aydır Torres kullanıcısıyım. E, oldukça memnunum. Hatta yeni olarak da evimin çatısına güneş enerji sistemi taktım. Şimdi arabamı şarj edeceğim. Siz de e, izleyin. Evet. Şöyle bir dizayn kurdum. Şu şekilde geldiğim zaman elektriğimi açıyorum. Güneş enerji sistemi olduğu için çeyrekte çalışıyor benim şu anki go-e şarjım. Saatte beş nokta yedi K W veriyor. Eğer onu tam güce aldığım zaman on bir K W rahatlıkla alabiliyorum. Evet. Şimdi şarjımızı taktık. Şimdi arabanın içindeki değeri göreceksiniz. Evet, şu an şarj başlıyor. Şu an gördüğünüz gibi beş nokta sekiz K W'yi rahatlıkla alıyor araba. Eğer bunu tam güç yaparsam on bire yaklaşıyor aşağı yukarı. E, birkaç kere sıkıntım oldu. Gece saat on ikide de Abdülkadir Bey'i aradığım zaman sağ olsun bana yardımcı oldu. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu sebepten dolayı Abdülkadir Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hatta bir kere tatilde, e, Assos'a gittiğim zaman Assos'taki otelde normal, e, prizden de elektriğimi çektiğim zaman da aşağı yukarı on yedi on sekiz saatte arabamı tekrardan şarj etmiştim. E, tüm arkadaşlarıma saygılar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.